Kaf ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak Manisa Spil Dağı'nda bugün 51. günüm. Ve bugün Manisa Spil Dağı'na veda ediyorum. Manisa Spil Dağı'nda artık süremizi tamamladık. Şimdi yeni istikamet Kaz Dağları.
Kaz Dağları'nı bakalım. Orada ne var? Manisa Spil Dağı'nın yani Kaf Dağı'nın taşı kalp. Bunu gördük, tüm dünyaya duyurduk. Her ne kadar sesimizi buranın Kaf Dağı olduğunu, Kaf Dağı'nın taşlarının kalp olduğunu yeteri kadar duyuramadıysak da 7600 arkadaşımızla Allah razı olsun ve başka destek veren dostlarımızla bu gayretimizi sürdürdük. Şimdi Kaz Dağları'na bakalım. Oranın taşları ne? Belki de oranın taşları zümrüdüanka ya da başka bir şey çıkacak. Hep beraber göreceğiz. Hepinize Manisa'dan, Kaf Dağı'ndan selamlar, saygılar. Burası Şehzadeler şehri, Kaf Dağı, Kaf ötemiz sonsuz.